Hepinize merhaba sevgili dostum. Bugün seninle beraber 16.500 kupayı 17.000 kupa yapacağız dostum. Seri bir şekilde hemen oyunumuza geçiyoruz. Nasılsın? İyisindir umarım dostum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutma. Kesintisiz bir şekilde 100 günde 50.000 kupa olma serimize devam ediyoruz dostum. Umarım dediğim gibi iyisindir, moralin, keyfin yerindedir. Seri bir şekilde hemen oyunuma da başladım. Efsane oyunlar çıkarıp seri bir şekilde hemen oyunumuza da başladık dostum. Seri bir şekilde buradaki enerji barlarını da toplamak istiyorum. Seri bir şekilde, oha dostum 7 kişi ne ara oyunda kaldı ya. Sadece 7 kişi, oha 6 kişi kaldı. Kimseyi göremedik bir türlü. Seri bir şekilde hemen oyuna devam edelim. Ama ben bu pusuculardan bu arada çok korkuyorum. Umarım bu pusuculara gene denk gelmem dostum. Çünkü her yerde bir pusucu benim karşıma çıkıyor. Bu da benim şansıma oluyor. Seri bir şekilde bak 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 bak. Hayır hayır. Oha. Daha cümlem ağzımdaydı. Daha cümlem ağzımdaydı. Daha cümlemi bitirmemiştim. Dostum sen de gördün mü? Ben daha cümlemi bitirmeden bir tane değerli pusucu dostumla karşılaştım ve kendisi de pusucu olarak hakkını verdi mi? Verdi. Çünkü pusuculardan nefret ederim. Pusucu gene karşıma çıktı. Tabii ki benim karakterimin de keskin nişancı olduğunu biliyorsunuz. Yani uzaktan vurabiliyorum. Yakın dövüş karakterleri de pusucu olarak tak diye karşıma çıkınca maalesef olayda yanan biz oluyoruz dostum. Seri bir şekilde bak bak bana deniyor, ben de ona deniyorum. Bir tane vurdum ama az önce güzel vurdum. Sağlam bir tane geçirdim. Bir tane daha vuramadım. O da o bana vurdu bu sefer. Bir saniye buraya döneceğim. Bir tane daha vurdum mu dostum? Çok. Şimdi ben o uzaklaşıyor, ben vuruyorum uzaklaşıyor. Şu an boşluğa biraz vuracağım. Ama nerede? Bak orada, bak orada, bak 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 bak, görüyor musun? Bak gene bir çalılık dostu, çalılık dostu. Bak onun canı aşırı azaldı. Birazcık toparlanmak istiyorum. Dostum karakter biraz zor bu arada, bizim karakter biliyorsunuzdur umarım. Ama bu karakterimizi de 1000 kupa yapacağız. Önce hedefimiz 500 kupa yapmak, ondan sonra 1000. Bak bana deniyor, ben de ona deniyorum. Sıktım, bir tane daha sıktım. Of, aldık aldık aldık, çok iyiyiz. Ses etme, çok iyiyiz. Oo, bir kişi kaldı son. Çok iyiyiz. Enerji barımız da 3. Alır mıyız? Alırız. Hayır. Aslında daha cümlemi bitirmedim. Tam pusucu diyecektim. Yani tam dilimin ucundaydı bu arada pusucu cümlesi. Gene ben bu pusucuya denk geldim. Dostlar ben bu pusucularla başım belada. Bir şey olmaz ama yani daha cümlem ağzımda bitmeden bir anda başka bir pusucuya denk geldim. Sıkıntı yok. Neyse devam ediyoruz. Hız kesmeden kesintisiz bir şekilde oyunumuza devam ediyoruz. Seninle beraber bugün 17.000 kupa olacağız. Seri bir şekilde hemen oyunuma başladım. Enerji barlarını da toplamak istiyorum biraz. Etrafımda bayağı dolu. Arkadaşlar bakın, dönüp vurunca çift taraftan etki ediyor ama tek taraftan vurunca sadece bir taneye etki ediyor bu karakterde. Gördünüz mü dostum? O yüzden böyle hani hem seri bir şekilde döndürüp hem de seri bir şekilde vurunca iki tarafa da müdahale ediyor. En güzel yanı bak. Bak normal bir tane vurdum. Bak şimdi dönerek vurunca diğer tarafa da müdahale gidiyor. Bu arada hayır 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 dostum, dur dur dur. Sakin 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 dostum, dur be. Dostlar enerji barına müdahale ederken O da yandan gitti, bize müdahale etti. Böyle olur mu? Dostum sence böyle olur mu? Ben ona düz müdahale ediyorum. O yandan dönüp dönüp bize vuruyor. Böyle olmaz ki. Neyse devam ediyorum. Bir el daha, son bu eli de oynamak istiyorum seninle beraber. Ondan sonra seri bir şekilde kupa kasmaya başlayacağım. Ama bu elimi de seninle beraber oynamak istiyorum dostum. Seri bir şekilde de oyuna geçtim. Şimdi dönerek vurunca iki tarafa da etki ediyor. Bak bak bak, burada bir kişi daha var bu arada. Onu da gördüm. Gene bir pusucuya denk gelmemek için dikkatli bir şekilde oynamak istiyorum. Çünkü pusucularla benim başım belaya giriyor her zaman. Bir tane daha vurayım. Dostum bu arada cidden benim karakterim biraz zorlayıcı bir karakter. Yani biraz zor. Sen de biliyorsundur. Evet bak o orada ne oldu? Orada bir şeyler oldu. Bütün enerji barlarını topladılar. Boşluğa da biraz sıktım bu arada. Çünkü her an çalılığın arasından bir pusucu denk gelebildiği için ben de dikkatli bir şekilde oynamayı tercih ettim. Seri bir şekilde buradaki enerji barını da toplamak istiyorum. Dostum dediğim gibi baya sıkıntılı geçiyor yani. Her yerde bir pusucuya denk geldiğimden dolayı. Oha, ne ara 3 kişi aldı oyunda. 2 kişi kaldı dostum oyunda. Böyle bir şey olamaz. Dur buradan bir tane daha sıkacağım. Aldım. Bir tane boşluğa sıktım. Bak bak bak. Bir tane daha boşluğa sıktım. Bir tane daha 5. Bak şimdi o geldi. Bak onun diğer şeyine de deniyorum. Hayır dostum, arada kalacağım gibi duruyor. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Onun o diğer totemin o şeyi geldi ya, bu envanteri gibi. O yüzden sıkıntılıydı. Evet dostum. Seninle beraber o zaman seri bir şekilde kupa kasmaya devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Hemen devam ediyorum. Evet dostum, yine bayağı zorlayıcı bir elin daha sonuna geldim. 2 tane kupa aldık. Toplam karakterimi de 261 kupaya ulaştırdım. Bakalım ödüllerimizi hemen toplamak istiyorum seri bir şekilde. Bakalım ne verecek, güzel bir şey. Oo, direkt gizemliye geçti. Güzel bir karakter gel. Güzel bir karakter gel. Hayır ya, oyuncu simgesi verdim be. Evet seri bir şekilde bundan bakalım ne verecek. Süper Ender'de kaldın. Griff karakterinin şeyini, grafitisini gibi bir şey verdi dostum. Evet dostum, 16.539 kupaya ulaştım. Hemen kesintisiz seri bir şekilde kupa kasmaya devam ediyoruz dostum. Evet dostum, gene bayağı zorlayıcı bir yer. Bayağı zorlanmaya başladım. Bu karakter biraz zorunlu, biraz zorlu daha doğrusu. Seri bir şekilde hemen bir sonraki buradaki ödülümü de açmak istiyorum. Seri bir şekilde açtım. Altın mı vereceğim? Tüm güç puanı çok ihtiyacım vardı. Çok iyiydi. 16.585 kupaya ulaştık dostum. Hız kesmeden seri bir şekilde kupa kasmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Evet dostum, saat 12'yi de geçti ve günlük zaferler yenilendi bu arada. Bilgin olsun. Şimdi hız kesmeden tekrardan oyuna hıp hızlı devam ediyorum.
Evet dostum, baya güzel bir elin daha sonuna geldim. İkinci sırada 8 tane kupa aldık. Çok iyi, çok güzel ilerledik. Seri bir şekilde hemen ödüllerimi açmak istiyorum bu arada. Ender güzel bir şey. Hayır, altın mı vereceksin? Güç puanı ver bana. Çok iyi. Çok iyi. Güç puanına ihtiyacım var. Evet, direkt destansıya geçti. Güzel bir şey verecek misin? Güç puanı 100 tane. Çok iyi. Hemen bir sonrakini açıyorum. Bu sefer ne vereceksin? Güzel bir şey. Güç puanı mı vereceksin? Güç puanı verdin. Çok iyisin. Çok iyi. Güç puanına ihtiyacımız vardı. Evet dostum, günlük zaferler ödülünün hepsini tamamladık. 16.632 kupaya ulaştım. Hız kesmeden seri bir şekilde kupa kasmaya devam ediyoruz dostum. Hız kesmeden. Evet dostum. 3. sırada 7 tane kupa daha aldık. Bayağı ilerleme kat ettik. Seri bir şekilde bakalım hemen toplamda kaç tane kupaya ulaşmışım. Ve bayağı ilerledik, yani bayağı kupa kastık diye tahmin ediyorum. Toplamda 22 tane kupa kasmışız ama hani biraz zorlayıcı eller olduğundan dolayı bayağı oynadık. Bilgin olsun dostum. Hız kesmeden hemen devam ediyorum. Evet dostum, bu elde toplamda 8 tane kupa kastım. Bunu elde de bayağı kupa kastık bu arada. Toplamda 45 tane kupa kasmışız. 16.744 kupaya ulaştım ve karakterimi 466 kupaya ulaştırdım. Evet dostum, bayağı güzel bir elin daha sonuna geldim. Bu elde de 8 tane kupa aldım ve karakterimi 500 kupaya ulaştırdım. Bakalım toplamda bu elde 40 tane kupa kasmışız ve karakterimizi 506. kupaya ulaştırmışız. Çok iyi. Hemen bir sonraki karakterime geçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi biz her karakterimizi 500 kupa yapıyoruz burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra her karakterimizi 1000 kupaya kasıyoruz dostum. Sırayla ve seri bir şekilde. Hemen bir sonraki karakterimiz ASH karakterimiz, tank karakterimizi seri bir şekilde yükseltiyoruz. Bu arada güç puanım az, muhtemelen yetmeyecek. Aynen 7. seviye yetmedi dostum. 210 var. Seri bir şekilde hemen ödüllerimi açayım. Belki bize güzel güç puanları verir. En azından oradan güç puanımızı alıp karakterimizi 7. seviyeye kadar yükseltebiliriz. Buradan seri bir şekilde hemen açıyorum. Evet, destansıya geçti. Ne vereceksin bana? Güzel bir şey ver. 150 kredi verdi. Çok iyisin. Lumi karakterimize bayağı yaklaştık bu arada. Dostlar seri bir şekilde hemen buradaki Brawl Pass'ımın da star hediyesini açayım. Belki buradan güç puanı alırız. Bu da direkt destansıya geçti. Güzel bir şey ver. Evet dostlar, Bull karakterinin güzel bir sticker'ını verdi ama bize güç puanı lazımdı. Güç puanımız maalesef olmadığından dolayı karakterimizi alt seviyede devam ettireceğiz. Birazcık güç puanı kastıktan sonra biraz yükselteceğiz. Çünkü biraz ödüllerimizi almamız lazım. Ama bu karakterimizi bugün 7 seviyeden 7 seviye yapacağız dostum. O zaman hız kesmeden hemen oyunumuza başlıyoruz. Evet dostum, bu bölümde de 15 tane kupa kastım ve toplamda 87 kupa kastık karakterimizle. Bakalım bu elle beraber durumu hemen inceliyoruz. 16.871 kupaya ulaştım dostum. Hız kesmeden seri bir şekilde kupa kasmaya devam ediyorum. Sen de kanalıma abone olup like atmayı unutma dostum bu arada. Hemen devam ediyoruz.
Evet dostum, bu elde de biraz zorlayıcı bir eldi. Bakalım toplamda bu elde kaç tane kupa kasmışım dostum. Hemen bakıyorum, 34 tane kupa kasmışım ve 16.905. kupaya ulaştım. Hız kesmeden seri bir şekilde hedefimize adım adım devam. Evet dostum, bu elde de ikinci sırada 8 tane kupa aldık. Bayağı kupa kastık. İyi ilerledik. Toplamda 64 tane kupa kasmışım dostum. Ve 16.969 kupaya ulaştım. Hız kesmeden devam edeceğim. Ve burada hemen karakterimi 7. seviye ulaştırmam için star hediyesi gelmiş. Hemen onu da açıyorum. Oha dostum, gizemliye geçti. Güzel bir şey ver. Dostlar, sprey verdin gene. Dostum, hemen buradaki yukarıdaki harita ödüllerini açarsam güç puanı verir. Burada 100 tane güç puanı var. Rumi karakterimize de bu arada kredi aldık. Burada da güç puanımız 100 tane var. Bakalım hemen 7. seviye yapmaya hani yetecek mi güç puanımıza? Seri bir şekilde hemen aşağı ineyim. Umarım yeter. Ben bugün bu karakteri 7. seviye yapacağım derken 210. Hala 210 ve hala yetmedi. Buradan seri bir şekilde hemen bir tane daha açıyorum. Oha, direkt destansıya geçti. Altın verdin. Tamam. Dostlar, ben bunu elmasla yükselteceğim. Evet. Elmasla yükselttim dostum. Çünkü inat ettim. Öfke ilacı aksesuarını aldık ve bir sonraki karakterimiz Çürük Muz karakteri. Bunu alalım. Çürük Muz karakteri bayağı ne diyor? Anında öfkelendirir %40. Çok iyi. Hemen bu aksesuarımızı kullanacağım. Dostum dedim 7 seviye yapacağım. Çünkü inat etmiştim. Hız kesmeden hemen kupa kasmaya devam ediyoruz dostum benim. Evet dostum, bu elde de 4. sırada 6 tane kupa kastım ve bu elle beraber toplamda 17.004 kupaya ulaştım. Çok iyi. Hedefimize ulaştık. 35 tane kupa kastık ve 17.004 kupaya ulaştık. Seri bir şekilde harita ödüllerimi açmak istiyorum. 100 altınımızı aldık. 25 kredimizi aldık. 200 tane de mücevherimizi aldık dostum. Seri bir şekilde burada star hediyemiz var mı? Kontrol ediyorum. Hayır. Hepsini sizinle beraber açmıştım zaten. Evet dostum, bu bölümün daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Allah'a emanet ol.